CUMHURİYET HALK PARTİSİ İzmir'de il kongre tarihinin netleşmesiyle birlikte ilçelerden mevcut il başkanı Şenol Aslanoğlu'na destek açıklamaları gelmeye devam ediyor. Torbalı, Bornova ve Gaziemir'le başlayan destek furyasına Beydağ ve Urla'da eklendi. CHP Torbalı İlçe Başkanı Avukat Hakkı Polat, 21 il delegesinin tam desteğinin Aslanoğlu'nun arkasında olduğunu söylerken, Gaziemir İlçe Başkanı Kasım Özkan da karar kendisine ait ama ben Şenol Başkan'ın devam etmesini istiyorum. Şenol Başkan'ın devam etmesi partideki ivmeyi artıracaktır dedi. Bornova İlçe Başkanı Ertürk Çapın, geçtiğimiz günlerde ikinci bölgeden Aslanoğlu'na destek açıklamasında bulunmuştu. Arka arkaya gelen mesajlar Beydağ ve Urla ilçe başkanlarıyla devam etti. Beydağ İlçe Başkanı Topuz, İl Başkanımız güzel çalışmalar yaptı. Desteğimiz kendisine derken, CHP Urla İlçe Başkanı Karasakalsa, kendisi gençlere her zaman destek veren, onların önünü açan bir isim. Adaylığını destekliyoruz, yakışanı da budur ifadelerini kullandı. 16 Eylül Cumartesi günü gerçekleştirilmesi planlanan il kongresi öncesi İzmir'in Kurtuluşu ve Parti Kuruluş Yıldönümü etkinlikleri için de düğmeye basıldı. 9 ve 16 Eylül tarihleri arasındaki bir hafta boyunca panel, söyleşi ve pek çok etkinlik yapılacak.